Senin saçmalık dediğin şey hayatımın en büyük gerçeği Akşat. Bugüne kadar yaptığım hataların bir listesi. Onları buraya yazmak istedim. Çünkü çocukluğumdan beri yaptığım bir şey.
Yani tüm hatalarını onları tekrar tekrar hatırlamak için mi yazıyorsun? Yaptığın hataları hatırlamak sana ne kazandıracak burada? Hataları hatırlamak sana acıdan başka hiçbir şey vermez. Bunun yerine hatalarını kabul etmeli ve düzeltmelisin. Bu saçmalıkların arasına annenin resmini koymaman gerekiyor.
Bırak kalsın Akşat. Bahsettiğin acıya çoktan alıştım. Acıyı hak ettiğimi biliyorum. Ama sen bunu anlamayacaksın. Çünkü eminim ki pişman olacak bir şey yapmamışsındır. Sen her şeyi doğru yaparsın, değil mi? Bu hatalardan ne kadar saklanmayı ya da görmezden gelmeye çalışsam da her zaman bir şekilde bana geri dönüp duruyorlar Akşat. Yani onlardan korktuğumu söyleyemem tabii ama ne yapacağımı da bilmiyorum. Bu yüzden onları yazarak ve hatırlayarak onlarla yüzleşmeyi tercih ediyorum. Beni de bu rahatlatıyor işte, ne yapayım?
Bahsettiğin acıya alıştım Akşat. Acıyı hak ettiğimi söyleyebilirim. Ama sen bunu anlamayacaksın. Çünkü eminim ki pişman olacak bir şey yapmamışsındır sen.
Akşat.
Senin saçmalık dediğin şey hayatımın en büyük gerçeği Akşat. Ama sen bunu anlamayacaksın. Çünkü eminim ki pişman olacak hiçbir şey yapmamışsındır. Sen her şeyi doğru yaparsın değil mi?
Koşulsuz sevdiğim eşim Antara'yı ne kadar istesem de kurtaramadım. Hayatımın her anını buna pişmanlık duyarak geçiriyorum.
Ne yaptım ben şimdi? Ona en büyük üzüntüsünü hatırlatmış oldum.
Akşat! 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 Akşat!
Lütfen akşam yemeği ye. Ben de yemedim zaten. Tek başımıza yemek yememeliyiz bence.
Yemek istemiyorum. Aç değilim. Ve asla yalnız değilim. Antara her zaman yanımda benim. Beni hiç yalnız bırakmıyor. Ama bunu anlayamayabilirsin.
Bunu benden daha iyi kim anlayabilir ki? Annem de her zaman benim yanımda. Her zaman benimle, bunu biliyorum Akşat. Benimle yemek istemiyorsan en azından Antara'yla yiyebilirsin. Ben de annemle yerim, olur mu? Bir şey söyleyebilir miyim sana? Çocukken çok yemek yerdim Akşat ve babam hep anneme örnek aldığımı söylerdi. Bunun nedeni de arada sırada babamın yemeklerini yemesiydi, biliyor musun? Sürekli konuşmamdan rahatsız oluyorsun değil mi? Tamam. Öyle olsun. Sana söz veriyorum. Benimle akşam yemeği yersen normalden biraz daha az konuşmaya çalışabilirim Akşat, olur mu? Ama yemeği reddedersen sana pek söz veremem o zaman. Bu yüzden karar versen iyi olur.
Sorun ne canım? Çalınan tüm eşyalar bulundu. Her şey yerine oturdu. Peki sen neden üzgün görünüyorsun?
Ee, şey anneciğim, balıkları besliyordum da ben.
Biliyor musun? Seni herkesten farklı kılan bir özelliğin var. O gülüşünle tüm acıları gizliyorsun. Bana ne olduğunu söylemeyecek misin canım?
Hayır.
Annene ne olduğunu söylemeyecek misin? Söyle hadi canım.
Bir şey yok anneciğim.
Lakshmi, Sarasvati, Arvind, Lakshman.
Neler oluyor anneciğim? Gidip bakalım istersen.
Mola bitti. Lakshmi ve Saru yüzünden hepiniz uzun bir ara verdiniz. Şimdi tıpkı bunca yıldır yaptığınız gibi işe geri dönme zamanı. Ve disiplinli olmalısınız. Herkesin görevlerini teker teker yazdım. Herhangi bir hata yapmanızı istemediğimi unutmayın. Adınızın yazdığı kağıtları alın ve başlayın. Size gelince.
A, bize mi?
<laughs> Biz ne yaptık ki?
Evet.
Mesele şu ki ikiniz uzun zamandır hiç iş yapmadınız. Kayınvalideniz artık sizin üzerinizde etki sahibi değil. Artık ev işlerini eskisi gibi yapmak zorundasınız. Her şeyi unuttunuz mu yoksa? Kayınvalideniz gibi mi oldunuz yoksa?
Saru, görev yöneticisi oldu. Durga'nın bizi iş yaptırmayacağını düşündük ama o bize de görev verdi. Artık boş vaktimiz olmayacak.
Eğer mırıldanmanız bittiyse dikkatlice dinleyin. Saru, görevin evin giderlerini kısmak. Al. Lakshmi, hizmetçileri denetleyecek ve kendilerine verilen görevleri yapmalarını sağlayacaksın. Al bunu.
Ne? Bu harika. <laughs> Senin tıpkı Bay Negi gibi olduğunu sanıyordum ama hayır. Herkese her şeyi sevgiyle ve kolaylıkla açıkladın. Müthiş.
Kayınvalide, e, Bay Neki kim acaba?
Okulumun spor öğretmeniydi hani, biliyor musun? Kalın bir bıyığı vardı. Bilirsin, o tıpkı Durga gibiydi ve tıpkı onun gibi...
Aa, bir dakika bekle. Kayınvalide. Bakıyorum da Durga'nın bıyığı yok.
Hayır, yanlış anladın. Ben Durga'nın bıyığı olduğunu söylemedim ki. Bay Negi'nin tıpkı Durga gibi katı ve disiplinli biri olduğunu kastetmiştim. Durga'ya takma bıyık takarsak tıpkı Bay Negi'ye benzeyebilir ama. Yani tam olarak aynı olur. E, tamam Durga, dinle beni. Ben hariç herkese iş verdin değil mi? Lütfen bana da ne yapacağımı söyle, olur mu? Odaklanmaya devam edeceğim ve bana verilen işi yapacağım, söz veriyorum. Bu sefer hata yapmayacağıma da söz veriyorum gerçekten. Oraya başka bir şey iğnelemeyeceğimden de emin olacağım.
Sadece tek bir şey yap.
Tamam.
Hiçbir şey yapma.
Çünkü iyi olduğun şey hiçbir şey yapmamak. Böylece hiç hata yapmayacaksın.
Durga, bu hiç adil değil. Guddan çalışmak istiyorsa ona biraz iş vermelisin.
Affet beni babaanne. Ama gelinin buraya geldiğinden beri maalesef sorunsuz hiçbir şey yapmadı. Yarınki yılbaşı partisinde yeni bir sorunun ortaya çıkmasını istemiyorum. Babaanne, Akşat'ın her yıl büyük bir yılbaşı partisi düzenlediğini iyi biliyorsun.
Bekle bir dakika lütfen. Yılbaşı partisi mi? Yarın mı? Aa, bu harika gerçekten. Aralık ayında olduğumuzu hiç fark etmemişim nedense. Zaman uçup gidiyor. Değil mi? Ha, Durgacığım sen kesinlikle haklısın. Değil mi? Yapabileceğim hiçbir şey yok benim ve bana herhangi bir iş vermemekle de çok iyi etmişsin canım. Eğer bana bir iş verseydin kesin sorun çıkartırdım. O yüzden iyi ki vermemişsin. Tebrik ederim seni. Anneciğim, niye endişe ediyorsun ki? Ben neden herhangi bir iş yapayım ki zaten? Ne de olsa üç tane gelinim var. Neden çalışayım söylesenize. Bence böyle gayet iyi her şey. Küçüklüğümden beri yılbaşını kutlarım ama benim evimde hiç bayram kutlaması bu kadar ihtişamlı olmamıştı. Hepimiz bir araya gelip sessiz bir kutlama yapardık. Her neyse, hepiniz işinizin başına dönebilirsiniz bence. Yılbaşınızı kutluyorum. Harika.
Aman tanrım. Bu evdeki hizmetliler işe yaramaz. Hiçbir şeyi doğru düzgün yapamıyorlar. Kıyafetleri masanın üzerine koydular. Neyse onları kaldırayım en iyisi. Elbisem yırtılmış. Elbiseme bunu kim yaptı? Bunu kim yaptı? Ramesh! Ramesh! Ay, e, e, elbisem. Kayınvalide! Neden çocuk gibi davranıyorsun? Bunu nasıl yapabildin? Elbisemi kesip desenleri çıkarmışsın. Ve onları niçin kullanıyorsun? Bir şey söylesene. Niye susuyorsun?
Aman tanrım.
Aa, şu haline bak. Elbisemin şu haline bak. Her şeyi mahvetti. Şuna bak. Şuna bak.
Bu senin elbisen miydi? Yani senin olduğunu bilmiyordum ki. Beni affet lütfen, olur mu? Senin olduğunu bilseydim bunu yapmazdım gerçekten. Elbise değil, işe yaramaz bir kumaş parçası olduğunu düşünmüştüm. O yüzden yaptım.
Bu elbiseyi yeni yıl için almıştım kayınvalide.
Böyle mi davranılır? Böyle bir şeyi nasıl mahvedersin? Benden sana bir iş vermemi istedin. Yapacak bir iş verilmemesine rağmen her şeyi batırdın. Sana bir görev verseydim kim bilir ne yapardın?
Israr edersen bir kez daha özür dilemeye hazırım. Ama bunu isteyerek ya da keyfim için yapmadım. Bunu anlaman lazım. Her yıl başında tüm fotoğrafları birbirine yapıştırarak babam için kolaj yapıyorum ben. Biliyorsun bunu değil mi? Noel Baba gibi yani. Elbiseyi bu yüzden kestim. Başka bir amacım yoktu. Ve Lakshmi, neden bir elbise yüzünden bana kızıyorsun ki? Bana ne tür bir elbise giymeyi istediğini söyle yeter. Sana seveceğin bir elbise alırım ben. Şimdi kolajı yapmam lazım.
Durga'nın ona herhangi bir iş vermemiş olması iyi. Babasına kolaj yapmak istediği için gelininin elbisesini mahvetti. Ailesi gelecekte herhangi bir sorunla karşılaşırsa başımıza belaya sokmaktan çekinmeyecektir. Ne kadar kötü.
Guddan, sana herhangi bir iş vermedim. Çünkü senden yapmanı istediğim şeyin tam tersini yapacağını düşündüm. Ama belki de yanılmışım. Şimdi sana bir iş vereceğim. Ve bunu başaramadığın zaman hatanı fark etmeni sağlayacağım. Bakalım bu sefer başarabilecek misin? Yoksa her zamanki gibi beceriksiz olduğunu kanıtlayacak mısın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.